Bunların hepsi doğru mu?
Harfi harfine.
CIA'in kara kasasına girdiler.
Yanlış görmüyorum değil mi? Kremlin patlaması mı?
Doğrusunu istersen bombanın asıl hedefi oydu.
Güvenlik toplantısında gaz kullanmış.
Üstelik sadece 2 ay önce.
Kelepçesini açıklıyor ama neden burada anlamadım.
Dünyayı felaketin eşiğinden döndüreceksek onunla anlaşmalıyız.
Görevi kabul ederse.
Sağduyulu güçlerin hepsi panik halindeler.
Tam olarak ne yapmayı planlıyorsun?
Bu yıl
Ekibine ihanet ettiler Ethan. Sırlarınızı ortaya döktüler. Sana ait bilgileri. Yaptığın onca şeyin geldiği yer burası.
Ona bir uçak gemisi mi verdi?
Tom Cruise,
Yaşamımızı yaptığımız seçimler belirler. Bu senin görevin. Senin kaderin. Hiçbir pişmanlığım yok. Senin de olmasın.
Bana güvenebilir misin? Son bir kere.
Mission Impossible, Son Hesaplaşma. IMAX için çekildi. Yakında sinemalarda.